Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü videomuzda arkadaşlar Among Us hilesini buldum arkadaşlar. Öncelikle Among Us'a girelim, göstereyim hilesini. Among Us'u artık çok fazla kişi oynuyor arkadaşlar. Hile modumuz bu arkadaşlar. Buna bastığımız zaman böyle yer al. Bunu açarsınız arkadaşlar, yani görmeniz daha açık oluyor yani. Sesi bir kısalım. Ve arkadaşlar bunu açtığınız zaman görüntünüz daha net oluyor. Bunu açtığınız zaman hızınız artıyor. Bunu da 7 yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman, eğer bir oda kurduğunuz zaman sahtekar oluyorsunuz, yani kötü oluyorsunuz böyle. Ve arkadaşlar bunları açarsanız skinleriniz bedava olarak geliyor. Ve burada işimiz bitti. Şimdi bir odaya girelim. Among Us olamayacağız. Neden? Çünkü oda kurmamız lazım. Oda yönetici olursak her zaman Among Us, yani impostor oluyoruz arkadaşlar. Çok fazla kişi artık Among Us oynadığından dolayı odalar hemen doluyor. Video durduruyorum. Oda bulduğum zaman açacağım. Arkadaşlar bir oda buldum. Hemen başlattı ama impostor oldu. Direkt gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak kostümleri de görebilirsiniz. Bedavadan skinlerimiz oluyor arkadaşlar. Kostümlerimiz oluyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Hani tekrardan impostor olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yine aldık. Herkes geldi.
Neyse böyle hemen çıkalım arkadaşlar. Şimdi hemen indirmesine geçelim arkadaşlar. Önce hepsi, bütün şeyleri kapatalım. Evet arkadaşlar, Among Us hilesini indirmek için arkadaşlar önce hilesiz Among Us'unuzu silmeniz gerek arkadaşlar. Sildiğiniz zaman arkadaşlar ne yapacaksınız? Google'ye gideceksiniz arkadaşlar. Chrome'a gideceksiniz. Bir saniye. Buraya Happy, bir saniye. Happy Mod diyeceksiniz arkadaşlar. Ve buradan aşağıdaki arkadaşlar hileli mod indir şey var arkadaşlar. Bununla indir APK diyorsunuz ve indiriliyor, dosyalarımdan açıyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdiğim için gerek yok, dosyalarınıza giriyorsunuz.
Ve abone olmayı unutmayın.
Bir saniye Berçin.
Aşağıda abone
Ne yapıyorsun? Böyle yapacaksın gerizekalı. Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi burada indirilenlere geçiyoruz arkadaşlar ve burada Happy modumuz gelmiş. Basıyorsunuz. Ayarlar falan şey diyor. Bilinmeyen kaynakları açacaksınız ve indireceksiniz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Ve şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, sonra indirdiğimiz zaman arkadaşlar buradan Happy Mod'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve burada hiçbir virüs şey gelmiyor, aktarılmıyor yani şeyinize. Burada reklamdan çıkıyorsunuz. Ve buradan oyun diyorsunuz. Aman diyorsunuz. Yanlış yazmışım bu arada. Among Us yazacaksınız arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar indir diyeceksiniz. Yüklendiği zaman kur diyecek. Kura basacaksınız. Sonra dosyalara gidecek. Dosyalardan ayarlar şeyine gireceksiniz. Yükleyeceksiniz arkadaşlar ve aynı benim gibi oyuna gireceksiniz ve hileyi çalıştırmış olacaksınız arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.